Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Evet, haftanın ilk günü şöyle güzel güzel bir video çekeyim. Bu arada birazcık geç kalmış olsam da size bu videoyu hemen hemen göndereyim diyene kadar neredeyse öğlen olacak arkadaşlar ama yine de hayırlı sabahlar, günaydın, bütün güzellikler sizlerin olsun. Haftaya güzel başlayalım inşallah. Haftamız ve bundan sonraki günlerimiz, bundan sonraki haftalarımız daha güzel geçsin. Evet, şöyle güzelce balkonumun neşesini size göstereyim dedim ama bugün o kadar çok işim var ki inşallah yetiştirebilirim. Ee, evet, şöyle göstereyim glaksonyalarım. Ee, ve sabah sabah balkona çıktım. Hiçbir işe başlamadan daha. Önce şöyle bir kaç tane şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, siningiyamız var. Siningiyanın çeliğinden kestim. Hemen şuraya diktim. Yanı başımıza. Hemen şurada glaksonya çeliklerinden diktim. Bu arada güneş doğdu. Biraz güneş doğunca biraz karanlık ya da gölge düşüyor ama şöyle durayım ben yine de. Evet. Böyle. Ve şurada da hemen turşularımız gözüküyor. Turşularımı da kurdum. Kışlık hazırlık malum. Evet, şurada hemen göstereyim yapraklardan, glaksonya yapraklarından. Bunlar yaklaşık nereden baksanız bir ay oldu. Bir aydan beri yapraklar tuttu. Artık bunlar tuttu ama şuradaki yaprağı yeni yaptım arkadaşlar. Yeni diktim, sabah diktim. Ve buradaki yaprak da daha önce dikilmiş. Gördüğünüz gibi bayağı da sert ve canlı duruyor. Hemen şuraya glaksonya çeliğinden diktim. Ve siningiya. Siningiya galiba arkadaşlar. Şimdi size bir sürpriz de göstereceğim zaten. Onun yapraklarını da diktim buraya. Evet. Ceylangözüsardunyalarımız kendini yenilemeye başladı. Ve süs yoncamız bakımını anlattım. Ama ilk fırsatta çok güzel yeni bir tarifim arkadaşlar. Belki de şok olacaksınız ama diğer geriye dönük videolarımı izleyen arkadaşlarım bilirler ne yapacağımı. Sürpriz olsun diyelim aslında. <laughs> Bir bakalım bakalım nasıl güzel, hoşunuza gidecek bir tarif olacak. Evet. Pervane çiçeklerim balkonda. Şöyle de harika, kocaman oldu. Daha ne kadar büyüyeceksin, şöyle daha ne kadar gideceksin bilmiyorum. Kılçık kaktüsüm arkadaşlar. Evet, yöre yöre isimleri değişiyor tabii. Kılçık atlas da deniliyor. Evet. Glaksonyalarımız böyle minik minik çiçeklerini bitirirken gücünü tamamen e, kök kısmına verdiler ve çelik çıkardılar. Ben de küçük küçük çeliklerinden kestim ve diktim. Şurada çok güzel bir sürpriz arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Ben dün bunların sulamasını yaptım. Her zaman diyorum ki bu çiçek bana nereden geldi? Birkaç videomda da paylaştım aslında. Bakımını da anlattım. Ee, nereden geldi? İsmi ne? Cismi ne? E, cinsi ne? Bilemediğim için birkaç arkadaşa da sordum. Ee, tam da belirli net yanıt alamadım. Ama şurada e, dün sularken gördüm tomurcuğu varmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Prensesimizin rengi belli oldu. Çiçeğini de inşallah açacak. Belki bu videoyu gören arkadaşlarım varsa sizin de lütfen ismini yazar mısınız arkadaşlar? Çok merak ediyorum. İnşallah açarsa bir hemen bir videosunu çekeceğim. Bu videoya bunu eklemek istedim. Hemen göstereyim dedim. Çünkü dün akşam gördüm çiçeklerimi sularken. Evet, çok güneş çok sıcak bugün herhalde. Akşam yağmur yağmış. Evet, atlas çiçeğimiz büyüyor. İnşallah çiçeğini merak ediyorum. Evet, şurada yine prensesimiz. Aşk merdiveni yerini sevdi. Çok da güzel oldu. Hatta şöyle alt kısımlarından bile saçaklar çıkartıyor artık. Yapraklar çıkartacak buralardan. Evet, ejder meyvemiz. Ejder meyvemi ben büyük saksıya almam gerekiyor aslında arkadaşlar ama almadım. Çünkü kışın muhafaza etmem zor olacak. Büyük saksıya inşallah bahara, ilkbahara geçireceğim. Nasip olursa. Evet, glaksonyalarımız bir yandan çiçek açarken böyle bir yandan da böyle soluyor artık. Ömrünü tamamlıyor. Ömrünü bitiriyor. Bunları da kopartacağız ki bunları beslemekte yorulmasın çiçeğimiz. Şöyle göstereyim. Artık bunları kopartıyorum ben. Şöyle. Daha güzel e, yaprak, daha güzel filiz çıkarsın diye ben bunları kopartıp atıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tohum da oluyor. İlk defa glaksonyası olan arkadaşlarım için diyorum. Dinlenme dönemine geçiyor kesinlikle. Atmayın, kurutmayın çiçeğinizi. Kurudu diye vazgeçmeyin. Gördünüz mü şurada minik minik prensesleri. Bu biraz çelikler biraz büyüsün. Çeliğinden üreteceğim arkadaşlar. Onları keseceğim. Ve çeliğinden üretmede kullanacağım. Yaprağından da üretebilirsiniz. Evet. Yaprağından da üretebilirsiniz arkadaşlar. Çeliğinden de üretebilirsiniz. Hemen benim burada yaptığım gibi. Evet. Şu güzelliğe bakar mısınız? Benim şuradaki prenseslerime. Bakımını anlattım süs yoncasının. Ekşi yonca deniliyor arkadaşlar. Uyku yonca de, uyku yoncası deniliyor. Ee, mor yonca deniliyor. Çeşit çeşit isimleri var. İzmir güzeli deniliyor. Onu da söyleyeyim. Evet. Benim burada yaptığım gibi hem yaprağından hem de şöyle çeliğinden üretebilirsiniz.
Az önceki çiçeğimden bu yapraklar. Bunlar da aynı tıpkı e, Glaksonya, Siningiya çiçeğim gibi. Evet, bu arada şurada Siningiyamızı da kopartalım. Ve yeni yeni böyle minik minik prenseslere hala çiçek açmaya çalışıyor. Çeliğinden kopardım, diktim hemen şuraya. Bu arada her taraf şey oldu. Ee, telgraf çiçeği oldu. Üst komşumun var arkadaşlar, ben hiç almadım. Kırılan düşüyor, böyle dikmiyorum bile. Böyle kendiliğinden çıkıyor. Hemen şurada var. Evet, burada var. Kocaman oldu. Hemen şurada var pervane çiçeğimin dip kısmında. Hatta şurada var diğer pervane çiçeğimin dip kısmını tamamen aldı başını gidiyor. Şurada sakız sardunyamın dip kısmında var. Evet, ben dikmedim ama kendiliğinden <laughs> komşumdan düşmüş, sağ olsun komşum da. Evet, bu arada pervane çiçeklere tohum oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika da güzel oldu. Bugün böyle olsun dedim. Biraz çiçek olsun, birazcık da şöyle e, otlardan, çöplerden, dediğim gibi çöpler diye yanlış anlamayın. Ben bazen böyle şeylere, bitkilerden yaptığım şeye otlardan, çöplerden yemek yapıyoruz gibisinden böyle kullanıyor ama kesinlikle yanlış anlamayın. Benim ağzımdan da öyle yanlış çıktı, kusura bakmayın. Hani ben öyle konuştuğum için ağzımdan birden çıkıyor. Sizi ben kendimden biliyorum arkadaşlar. O yüzden kadın dediğin ottan çöpten yemek yapar derdi bizim büyük babaannelerimiz eskiden. Bizler de yabani otlardan bugün ben şey yaptım. Ee, semizotu. Ee, geçenlerde yaptım aslında, daha doğrusu semizotu böreği yaptım. Bir kısım video çektim, çok az. Onu da hemen e, bu videoya eklemek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi görelim bakalım o semizotlu böreğimiz nasıl olmuş, nasıl pişmiş. Evet arkadaşlar, semizotlu böreğimizi yapıyoruz. Teflon tavada ay böreği. Şöyle gördüğünüz gibi semizotunun son e, aylarını, son mevsimlerini yaşıyor. Bu aralar toplayıp derin dondurucunuza atıp sonra da böreğini yapabilirsiniz, cacığını yapabilirsiniz semizotunun arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Şurada kenara açılmışken dumanı üzerinde harika güzel. Böyle çok az patates, semizotu ve tulum peyniriyle harika şöyle bir harç hazırladık. Normal sadece tuzla yoğrulmuş hamur ve gördüğünüz gibi harika da güzel börekler arkadaşlar. Ay böreği, evet, kızımla sabah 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 kahvaltısında ay böreği yiyeceğiz. Semizotlu ay böreği.
Tamamen doğal semizotu. Kendi ellerimle topladım gördüğünüz gibi. Harika da güzel, şöyle acı pul biber attım ben kendiminkine. Çünkü acıyı seviyorum. Kızımınkilere tatlı yaptım. Ben kendimkilere de acı yapacağım. Evet, kızım heyecanla bekliyor. Alabilirsin anneciğim bir tane. <laughs> Video çeksin diye heyecanla bekliyor benim prensesim. Evet, hep çiçek videoları paylaşacak değiliz ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de harika güzel. Şöyle bazen de arada böyle. Ben bitkilerin, daha doğrusu yabani otların daha çok seviyorum arkadaşlar. Böyle böreğini, yemeğini. Şöyle biraz her şeyi çiğden kattım. Soğan, patates, semizotu hepsi çiğden olduğu için birazcık ateşi ağır yakıyorum. Evet, şöyle birkaç tane açtım açtım buraya koydum. Böyle birazcık harç. Elimizle tabi el lezzetini kata kata içerisine. Şöyle biraz bol malzemeli harika mini ay börekleri. Şöyle kenarına çimdik çimdik yapıyoruz.
Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun bebeğim. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Afiyetler olsun. Bir tane. Bu galiba acıydı anneciğim. Şunu ben hemen kenara koyacağım ve tadım testi yapacağım. Hemen şu böreğimizi şöyle atalım. Hemen ben ona bir tane daha kardeş yapayım. Tek elimle hem çekip hem de börek yapıyorum. Evet, kendi el yapımı yaprak biberim. Arkadaşlar çok acı, felaket acı. Ha bu arada papat şey e, içine baharatlar, onları söylemedim. Biber salçası, domates salçası, karışık salçam vardı arkadaşlar. Pul biber, kekik, reyhan yani fesleğen, reyhan kurusu, kekik kurusu, nane kurusu ve kendi el yapımım. Şöyle yerleştirelim. Biber, acı biber.
Şöyle elimle de alabilirim. Evet. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, Instagram hesabım ve TikTok hesabımda da takip edebilirsiniz. Ee, çok güzel reels videolar paylaşıyorum müzik eşliğinde. Ve kanalımıza da abonelikler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza gönül rahatlığıyla ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Evet, yabani ot gibisi yok, semizotu gibisi yok arkadaşlar. Semizotu da bin derde deva derler. Evet, cacığını bol bol tüketebilirsiniz. Hatta yeşil şey kırmızı mercimekle ben şey yapıyorum. Yeşil mercimekle de yapabilirsiniz de. Ee, kırmızı mercimekle çorbasını yapıyorum sarımsaklı. Ee, çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor çorbası da.
Evet, acayip güzel oluyor.
Ben biraz da semizotu dolabıma attım. Siz de yıkayıp doğrayıp böyle ince ince dolaba atıp sonra da ister böyle böreğini yaparsınız, isterseniz de sarımsaklı, böyle bol sarımsaklı cacığını yapabilirsiniz. Çayımız hazır mı bebeğim?
Hı hı.
Aferin kızıma. Şimdi ben bunları bir iki tane kaldı, birkaç tane kaldı. Şu üç tane hamurum kaldı yapılacak. Onları da yapayım ve sonra karnımızı doyurduktan sonra tekrardan devam edeceğiz e, börek yapmaya. Çünkü sabah kahvaltısına yaptım. Evet arkadaşlar, peynirimi ben Afyon'dan getirdim. Tulum peyniri çok da güzel, böyle yapılmış yerinden hoşuma gitti, aldım. Şöyle de harika güzel harcımız var. Böyle balon oldu, şişti. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın inşallah. Allah'a emanet olun. Bir diğer başka bir videomda görüşmek üzere inşallah. Bugün çiçekler, semizotu derken bugün de böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Börekler, çiçekler, bugün yabani otlar derken hepsi birbirine karıştı. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ve şöyle biz yemeğe başlayalım.